Tombala'daki sayılar çek adlı bir video yapıyorum şu anda. Biz mesela tombala oynarken hepsinin bir şeyi var böyle böyle takma adı gibi bir şey. Mesela bir, kuru bir. Bir çıktı, kuru bir diyorsun. Sonra altmış altı zaten dedemin sakalı yolda kaldı. Sonra doksan, Rampapa doksan mesela. beş, o da kuru beş galiba. kırk bir, kırk bir kere maşallah. Sonra yedi, beni sokakta kediler yedi mi? Öyle bir şeydi. Tabii bunu güncelleştirirsek Windows yedi yapabiliriz. Başka? Ha bir de say-, şey otuz dört İstanbul, otuz beş İzmir. Mesela bunlar da var. Hani bunları da söylüyoruz. Onun dışında zaten çinko falan onlar her dilde, ya her dilde dediğim her yörede aynı galiba. Birinci çinko, ikinci çinko, tombala. Ama üçünü beraber yaparsan tulum. Neden bunları anlatıyorum? <laughs> Bilmiyorum, aklıma takılmıştı. Paylaşmak istedim. Başka da yok galiba. Ama en komiği Rampapa doksan. Neden mesela? Rampapa doksan. Neden? Bunu kim buldu? Babaanne. Babaannem ve kankaları. Ha bir de bir şey daha. Bir şey daha. Ee, evet. Bunu part ikide mi an-, bunu part ikide anlatacağım.